Merhaba, ben Yeşim. Bugün senenin en moda şeylerinden biri olan ponponlu sandaletlerden yapacağız hep beraber. Eski sandaletleri, parmak arası terlikleri artık ne buluyorsanız hemen hazırlayın. Çünkü çok kısa bir sürede şu an pek çok markada da kolayca bulabileceğiniz, çok satılan, farklı fiyatlara satılan bu sandaletlerden yapabilirsiniz. Hem yaz için çok eğlenceli bir alternatif bence. İsterseniz hemen yapımına geçelim.
Eski bir sandalete, böyle ponponlu şeritlere, farklı renklerde iplere bunlarla püskül yapacağız. Sağlam yapıştırıcıya ben pateks kullanıyorum. Makasa, 3 metre deri şerite ve gene böyle ponponlara ihtiyacımız var. Öncelikle ben sandaletin şeritlerini tam ortadan keserek işe başladım. Benim sandaletim böyle çapraz bantlı bir sandaletti ama paralel bantlı sandaletlerle, hatta parmak arası bir terlikle bile yapılabilir bu proje aslında. Biraz kendinize uyarlamanız gerekiyor sadece. Birebir aynısı olması gerekmiyor yani. Şimdi arkadaki tokanın olduğu yeri de çıkartıyorum. Bu şeritleri keserken içe kıvıracağım ve yapıştıracağım ve aralarından aldığım deri şeridi geçireceğim. O yüzden öyle bir mesafeye göre kesmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Şimdi şeritlerin dibine ve ucuna yapıştırıcı sürüyorum. Ve arası boşta kalacak şekilde, yani oradan ip geçebilecek şekilde bu şeritleri katlayıp yapıştırmaya başlıyorum. Önce elimle hafifçe tutmasını bekliyorum. Ve düzgün olduğuna emin oluyorum. Öyle sağına soluna iyice baktım düzgün mü diye.
Yapıştırıcı kaymayacak hale geldikten sonra böyle bir mandalla tutturuyorum ki iyice birbirine yapışsın bu kuruma aşamasında. Çünkü bu yapıştırıcının kuruması 10-15 dakika kadar sürecek. Dolayısıyla bu arada kaymaması ve sıkı bir şekilde tutması gerekiyor. Ve bunu kestiğim bütün şeritler için aynı işlemi tekrar ediyorum. Hatta fazlalıkları ve düzgün kesmediğim yerleri düzeltiyorum bu aşamada makasla. Yapıştırma işlemini sıcak silikonla da yapabilirsiniz. Onunla da gayet sağlam bir şekilde tutacaktır. Böylece bütün şeritleri yapıştırdım ve mandalladım. Şimdi püskül yapımına geçiyorum. Aslında burada püskülün de nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatmış olacağım. Evde olan mutlaka kartvizit vardır. Eğer yoksa bir karton parçasını kesip etrafına ipi sararak püskülü yapmaya başlıyorum. Bu kartvizitin ipi sardığınız kısmı aslında püskülün de uzunluğunu belirleyecek. O yüzden ona göre bir parça kesin. Kartın etrafına yaklaşık bir 30 tur gibi 30 kere 35 kere dönerek tam düzgün bir püskül elde edebilirsiniz. Tabii ki ipin kalınlığı da burada çok önemli. İsterseniz siz göz kararı gene karar verin. Püskülün ucunda biraz ip bırakıyorum ki oradan ipi tutturarak düğüm atacağım şimdi. Bence bu kadar yeterli. İpi kesiyorum ve karttan çıkarıyorum sardığım ipi. Şimdi uçta bıraktığım fazlalığı ipin çevresinde gezdirerek düğümleyeceğim. Burada ipin dağılmaması için sıkıca 2-3 kere düğüm atmanızı öneririm. İyice sağlam olsun. Şimdi üstten tutup bir araya getiriyorum ve püskülün üst kısmını yapmaya başlayacağım.
Bir parça ip kesiyorum. Üstten biraz çok hafif boşluk bıraktıktan sonra bu ipi dolamaya başlıyorum. Yaklaşık 4-5 kere dolamanız yeterli olacaktır. Ve ucuna tekrar düğüm atıyorum sağlam bir şekilde. Yine en az 2 defa uçlara düğüm atmanızı ve hatta çakmakla uçlar açılmasın diye yakmanızı öneririm. Ben bunun gibi toplamda 6 tane püskül yaptım. 3 farklı renk kullandım. Burada tamamen renkler, boyutlar, uzunluklar sizin beğeninize kalmış. O yüzden siz de sevdiğiniz renklerde, farklı renklerde, hatta daha fazla da yapabilirsiniz. Daha kalabalık da yapabilirsiniz sandaleti. Uçlarını da kestikten sonra o uçta kapalı olan yerleri de kestim. Ve şimdi uçları da düzgün bir şekilde olduğuna emin olunca aynen tekrar düzeltiyorum makasla. Tamamen şimdi uçları da eşit oldu ve püskül böylece tamamlanmış oldu. Püskülü yaparken sandaletim de kurudu. Ben mandalları çıkardım. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz zaten herhangi bir açılma yok. Şimdi 1,5 metre uzunluğundaki deri şeridi sandaletten çaprazlama geçirmeye başlıyorum. Çapraz şekilde geçireceğim. Bütün o yapıştırdığım yerlerden sırayla.
Burada kullandığım malzemelerin hepsini ben takı satan, ip satan, tuhafiyecilerden, boncukçulardan falan temin ettim. Hepsi kolay bulunabilir malzemeler. Yani siz de bulmakta herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız eminim. Benim İzmir'de bu tür malzemeleri aldığım tek yer var. Orası da Kemeraltı. Kemeraltı'na gidiyorum. Hem geziyorum, yeni yerler keşfediyorum. Hem de orada sürekli malzeme aldığım yerler var. Oralardan malzemeleri de alıyorum. Ne ararsam buluyorum aslında orada kolay bir şekilde. Şeritleri de geçirdikten sonra şimdi en güzel yerine geldik. Ponponları takmaya başlıyorum. Bu aldığım hazır şerit ponponların ucundan ponponları kesiyorum. Bunları zaten biraz böyle elinizle de zorladığınız zaman sökülüyorlar. Onları keserek bu istediğim yerlere, aralara bu ponponları bağlayacağım. Diğer ponponları da gene çıkardığım, daha önce hazırladığım ponponları da, bu arada bunları hazır da alabilirsiniz. Bu daha önce yuvarladığım yerlerin üstüne, yani kenarda kalan deri parçalarının üstüne yapıştırıyorum. Bu ponpon sandaletlerin zaten biraz böyle abartılı ve çok renkli olması gerekiyor. Bu yüzden çok neşeli ve yaza çok uygun bence. Daha da abartabilirsiniz. Çok daha fazla üzerinde ponponlar, püsküller olan versiyonları da var. Bu arada ben araya böyle para aksesuarlar aldım. Gümüş rengi. Onları da bir klipsle gene deri şeritlerin arasına takıyorum. Bu aksesuarları da arttırabilirsiniz. Daha farklı sallantılı şeyler de alabilirsiniz. Böylece çok güzel, böyle etnik bir görünüme kavuşuyor sandalet. Son olarak da bağcıklara rastgele gelişigüzel püskülleri takacağım. Bir tanesini uzun yaptım, daha uzun yaptım diğerlerinden. Onu uç kısmına takacağım. Böyle bağlayınca orası biraz daha uzun sallansın istiyorum. Diğerlerini de şeritlerin arasına dağıtacağım. Püskülleri de taktıktan sonra zaten sandaletim kullanıma hazır.
Umarım ponponlu sandaletin yapımını beğenmişsinizdir. Bence çok kolay. Dediğim gibi elinizde eski sandalet olarak ne varsa hemen alın bence. Evet, arkadan da çok ses geliyor. Beğendiyseniz lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.